Kareköklü ifadeler 2020 LGS sorusunu çözelim. Oyun parkuru aşağıda verilmiştir. Başlangıç çizgisinden atış yapan bir oyuncunun attığı bilye parkurda gösterilen mavi bölgede kalmıştır. Buna göre bu bilyenin başlangıç çizgisine uzaklığı metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Soruyu çözmek için şu taktiği uygulayalım arkadaşlar. Mavi bölgenin 6 ile 7 arasında olduğunu görmekteyim. Şıklardaki bütün ifadelerin katsayılarını kök içerisine gönderebilirsiniz. Bu işlemden sonra 6 ile 7 arasında olanlar net bir şekilde gözükecektir. Yani karekök 36 ve karekök 49 biliyorsunuz ki 6 ve 7 demektir. Karekök 36 ile karekök 49 arasında olan bir şık aramamız gerekiyor. Şıkları düzenledik. A şıkkı kök 40 uygundur. B şıkkı kök 45, bakın bu aralıktadır. C şıkkı karekök 48, bakın bu aralıktadır ama karekök 52 aralığın dışına çıkmıştır. Yani beyaz bölgeye geçmiştir. O halde sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır. 2020 LGS sorusu çözüyorum. A, B, C istasyonlarından hareket eden K, L ve M trenleri ortak olan D istasyonundan sonra yeşil hattı kullanarak S istasyonuna ulaşıyorlar. Bu trenlerin gittikleri yolların uzunluğuna göre doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar D ve S arası hepsinde ortak. O zaman biz D'ye kadar olan kısmı hesaplamaya çalışacağız. İlk trenim K. Aldım K'yı buraya. Peki hangi hat üzerinden gidiyor? Yeşil hat üzerinden gidiyor. İki nokta arası kök 2 kilometreymiş. Peki D noktasına kadar kaç aralık var? Aralık saymak zorundayız. Bakın istasyon değil, aralık sayıyoruz. 15 tane aralık, yani 15 kök 2. Atın katsayıyı karekök içerisinde arkadaşlar. 225 çarpı 2. O halde ne olacaktır burası? Karekök 450 K treninin aldığı mesafe, D noktasına kadar gittiği mesafedir. L trenini aldım buraya. Hangi hat? Mavi hat arkadaşlar. İki istasyon arasındaki mesafesi kök 5 kilometre. Peki bakın bir daha söylüyorum. İstasyon saymıyoruz. Kaç tane aralık var arkadaşlar? Mavi hatta sayıyoruz. 8 tane. 8 karekök 5 yaptık. Attık içeriye. 8'i 64 çarpı 5'ten karekök 320 L treninin aldığı yoldur D noktasına kadar.
M treni aldığım kırmızı hatı kullanacak. İki istasyon arasındaki mesafesi kök 3 metredir. D noktasına kadar, D istasyonuna kadar kaç tane aralık olduğunu saydık. 13 tane aralık. 13 çarpı kök 3. Bakın atın 13'ü içeriye arkadaşlar. 169 çarpı 3'ten metrenin aldığı yol kırmızı hat üzerinde karekök 507 kilometre olmalıdır. Şimdi sıralayacağız arkadaşlar. Büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Bakın sıralama işlemine bakalım. En büyük arkadaşlar M treni, yani kök 507. Daha sonra K treni karekök 450. En sonda L treni karekök 320. Yani sorunun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır.
Aşağıda 4 farklı renkteki kartların her birinden 3'er adet verilmiştir. Aynı renkteki kartların üzerinde aynı kareköklü ifade yazmaktadır. Bu kartlardan seçerek üstlerinde yazan kareköklü ifadeleri topladığında bir doğal sayı elde etmektedir. Buna göre Eymen en fazla kaç kart seçmiştir? Arkadaşlar Eymen'in toplaması gereken kartları şöyle bir güzelce kenara alalım. Bize verilen bu ifadeleri biz de toplamaya çalışalım. Bakalım doğal sayı elde edebiliyor muyuz? Kartları şöyle kenara aldık. Kartların üzerinde yazılan kareköklü ifadeler görüyorsunuz ki ondalık biçimde yazılmıştır. Biz bunları ne yapalım? Kesre dönüştürelim. Karekök 9 bölü 100 biçiminde yazarsak ve karekökü pay ve paydaya dağıtırsak 3 bölü 10 olarak çıkacağını görürüz. O zaman mavi kartlardan bir tanesi 0 tam 10'da 3 olur. 3 kart olduğunu görüyorum. O zaman 0 tam 10'da 3'ü arkadaşlar 3 ile çarpmak zorundayım. Burada yazan sayıların toplamı 0 tam 10'da 9 olacaktır. Bakın aynı işlemi bu sefer yeşil kartlar için yaparız. 64 bölü 100'dür karekök içerisinde. Karekökten kurtulur arkadaşlar. Tam kare bir ifadedir. 8 bölü 10 olur. Bu da 0.8 olacaktır. Peki kaç tane yeşil kart var? 3 tane yeşil kart olduğunu zaten sorunun başında bize söylemişti. O halde 0 tam 10'da 8 arkadaşlar 3 ile genişletelim. 2,4 olacaktır. Şimdi kırmızı renkli kartonlara bakıyoruz. Karekök 25 bölü 100'dür. Burası da karekökten kurtulur. 5 bölü 10 olur. 0 tam 10'da 5 oldu. Arkadaşlar 3 tane olduğunu görüyoruz zaten. 3 ile çarparsak 1,5 olacaktır. Yine 144 bölü 100 olarak yazılır. Karekökten kurtulur. 12 bölü 10 olur.
Arkadaşlar 12 bölü 10 1 tam 10'da 2'dir. Yalnız 3 tane kart olduğunu biliyoruz. 3 ile genişletelim. 3 tam 10'da 6 olacaktır. Şimdi elimizden geldiği kadar fazla sayıda kart seçip toplamamız gerekmekte. Biz bütün kartları seçelim. Hepsini toplayalım arkadaşlar. Bunların toplamı 8 tam 10'da 4 olacaktır. Olmadı arkadaşlar. 10'da 4'ten kurtulmamız gerekiyor. Acaba nasıl kurtulabiliriz arkadaşlar? 10'da 4'ten nasıl kurtulabiliriz? Bakın şu karekök 1 tam %44'ü 2 tane seçtim. Şöyle kenara ayırdım arkadaşlar. Bunların değeri 1 tam 10'da 2'dir. 2 tane seçtiğim için bunların değeri toplanırsa 2 tam 10'da 4 olacaktır. Çıkartın arkadaşlar. 8 tam 10'da 4'ten 2 tam 10'da 4'ü çıkartın. Bakın bakalım doğal sayı oluyor mu? Oluyor. 6.0 olur arkadaşlar. Atın 0'ı 6 bir doğal sayı oldu. O halde şu iki tanesini ayırın. Geriye kalanlar arkadaşlar Eymen'in seçtiği kartlar olsun. Bakalım Eymen kaç kart seçmiş oldu? 6, 7, 8, 9 burada. Bir tane de burada 10 tane kart seçmiş oldu. O halde sorunun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. Kareköklü ifadeler 2020 LGS sorusu çözüyoruz. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt alanları santimetre kare cinsinden 10'dan büyük birer tam kare pozitif tam sayıya eşit olan karesel bölgelere aşağıdaki gibi ayrılmıştır. Eşit alanlı bölgeler aynı harf ile gösterildiğinde dikdörtgen şeklindeki bu kağıdın bir yüzünün alanı en az kaç santimetre kare olur? Soruyu çözmek için küçük bir kesit alıp şu kenara bırakabiliriz. Arkadaşlar A'nın alanını seçerek başlamak istiyorum. 10'dan büyük bir tam kare sayı ne olur? 16 olur arkadaşlar. A yerine 16 birim kare yazabiliriz. O zaman A'nın bir kenarı 4'er birim olacaktır. C'nin bir kenar uzunluğuysa 8 birim olmalıdır. Peki neye ulaşabiliriz buradan? Şuraya 8 yazarsam, şuraya 4 yazarsam kenar uzunluğunun olması gereken kenar uzunluğunun 12 birim olduğunu görürüm. Peki yeni bir kesit alalım arkadaşlar. 12 birimlik bir kesit aldım. Bakın buradan B'nin bir kenarına ulaşmaya çalışacağım. 12 birim uzunluğu arkadaşlar 2 tane B'ye eşittir. Burası birinci kısım. Burası ikinci kısım. O halde biz 12'yi 2 ile böleriz. Her bir kenar 6 birim olacaktır. 6'ları yerine yazdık. Buranın 8 olduğunu biliyoruz. O halde neye ulaştık buradan? Kırmızı rengi seçtim. 6, 8 daha ne yaptı? 14 birim yaptı. Bakın şu kırmızı çizginin boyu 14 birim olmalıdır. Bütün kesiti aldım buraya arkadaşlar. Ne biliyorsak yazalım. Kırmızı çizginin uzunluğu 14 birim demiştik en son.
Peki başka ne biliyoruz? Bakın şurası toplam kaç birim olur? Şuraya 14 yazalım. Çünkü oranın 14 olduğunu bulmuştuk. Bakın buranın 12 birim olduğunu bulmuştuk. O zaman aşağıdaki uzun kenarın toplamı 26 birim olacaktır. Bizden şeklin bir yüzünün alanı istenmişti. Alan arkadaşlar kısa çarpı uzundur. O zaman buranın alanı 26 çarpı 14'ten ne olur arkadaşlar bu iki ifadeyi çarptığımız zaman 364 birim kare olur. Yani sorunun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. Alanı 1050 santimetre kare olan kare şeklindeki bir panoya kenarlarından birinin uzunluğu 5'in tam sayı kuvveti, diğerinin uzunluğu 2'nin tam sayı kuvveti olan dikdörtgen şeklindeki bir afiş pano yüzeyinden taşmayacak şekilde asılacaktır. Buna göre afişin bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre karedir? Önce panoyu, sonra afişi gösterelim. Alanın 1050 olduğunu biliyoruz. Bu alanı kenarı bulmak için kullanmamız gerekecek. Peki arkadaşlar neydi bir karenin kenar uzunluğu? Alanın karekökü kadardı. O halde şu kısmı hesaplamak için biz alanın karekökünü alacağız. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. 1050'den küçük en büyük tam kare ifade 1024'tür. 1024'ten büyük bir 1050 sayısı var. Bunu değerlendirmemiz gerekecek. Bakın her tarafın karekökünü aldım. Burası bize işte kenar uzunluğunu verecek. Çünkü alanı karekök içerisinde yazdığınız zaman size kenar uzunluğunu verecekti. O halde bizim kenarımız arkadaşlar 1024'ün karekökünden büyük olmalı. Peki neydi 1024'ün karekökü? 32 idi. Kenar uzunluğumuz 32 ile 33 arasında olmalı. O halde afişin uzun kenarını arkadaşlar 2 üssü 5 seçebilirim. Çünkü 2 üssü 5 32 olacaktır. Peki kenarı kontrol edelim arkadaşlar. Bizim kenar uzunluğumuz 32'den fazlaydı. O halde burada bir taşma söz konusu olmaz. Güzel. Şimdi afişimizin kısa kenarını bulalım arkadaşlar. 32'den küçük 5'in kaçıncı kuvveti var arkadaşlar? 5 üzeri 1 var. En fazla dediği için 5 üzeri 2 seçelim burayı. 25 olsun afişin kısa kenarı da. Bize bu iki sayıyı çarpmamı söylemiş arkadaşlar. Alan hesaplıyoruz çünkü. Alan eşittir 32 çarpı 25 yapılır. Bu iki ifadenin çarpımı da 800 santimetre kare olacaktır. Yani bu sorunun doğru cevabı B seçeneği olmalıdır. Vincin kolunun yerden yüksekliği sabit kalmak üzere malzeme şekildeki konumdayken kök 5 metre yukarı çekiliyor.
Buna göre son durumda malzemenin yerden yüksekliği malzemenin vincin kolona uzaklığından kaç metre fazladır? Arkadaşlar verilen ifadeleri A kök B biçiminde yazarak soruyu daha rahat çözebiliriz. Yakınlaştık soruya. Karekök 45'i 3 kök 5 biçiminde yazabiliriz. Karekök 125'i 5 kök 5 biçiminde yazabiliriz. Peki yükün ne yapıldığı söylenmişti? Kök 5 birim yukarı taşındığı söylenmişti. Çektik arkadaşlar kök 5 birim yukarıya. Vincin üst tarafa yaklaştığını görüyoruz. Yani yük ile vinç arasındaki mesafe doğal olarak azaldı. Peki ne kadar azalır arkadaşlar bu iki uzunluk arasındaki fark? Kök 5 birim kadar azalır. 3 kök 5'ten 1 kök 5'i çıkarttığım zaman 2 kök 5 olarak burayı hesaplayabilirim. Alt tarafta ise bir artış söz konusu arkadaşlar. Bakın burada bir artmanın oluştuğunu görüyoruz. Kök 5 birim burası arttı. 5 kök 5 ile 1 kök 5'i toplarsam 6 kök 5 olur. Şimdi bizden ne istenmişti? Tekrar bir soruya bakalım. Buna göre son durumda malzemenin yerden yüksekliği malzemenin vincin kolona uzaklığından kaç metre fazladır demişti. O halde 6 kök 5'ten 2 kök 5'ten çıkartmam gerektiğini anlıyorum burada. Farkını aldım. 4 kök 5 oldu. Sorunun doğru cevabı C seçeneği olmalı. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi kesilerek kare ve dikdörtgen şeklinde iki kağıt elde ediliyor. Elde edilen kare şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanı 27 cm² olup dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanının 3 katına eşittir. Buna göre elde edilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın kısa kenarının uzunluğu kaç santimetre karedir? Burada gösterilen kareyi şuraya çekelim ve içerisine 27 yazalım. Çünkü bunun bir yüzünün alanı 27 santimetre kareymiş. Kenarı bulmak istiyorum. Bunun için alanın karekökünü almalıyım. Karekök 27 yaparız arkadaşlar. Karekök 27 bize kenarı verecektir. Biliyorsunuz ki karekök 27 de 3 kök 3 olmalıdır. Şimdi dikdörtgen kısmını alalım buraya. Dikdörtgenin alanını hesaplayalım. Verilen ifadeye göre arkadaşlar dikdörtgenin alanı 27'nin 3'te 1'i olmalıdır. Yani 27 santimetre kareyi 3 ile bölelim. Böylece dikdörtgen olan kısmın alanı 9 santimetre kare olacaktır.
Dikdörtgenin uzun kenarı arkadaşlar belliydi. Neydi uzun kenarı? Yukarıda 3 kök 3 olarak bulunmuştu. Şuraya 3 kök 3'ü yazdık o halde. 3 kök 3 çarpı arkadaşlar kısa kenarı sormuştu bize. Soru işareti diyelim. 3 kök 3 ile soru işaretini çarparsak alana ulaşacağız. Biliyorduk arkadaşlar alanı, yani dikdörtgenin alanı 9 cm kare olmalıydı. O halde ben 3 kök 3 ile kaçı çarparsam 9 cm kare olur. D şıkkını denemek istiyorum. Yani soru işareti yerine kök 3 yazmak istiyorum. 3 kök 3 ile kök 3'ü çarptığım zaman acaba 9 olur mu? Arkadaşlar bu iki ifadenin çarpımı 3 karekök 9 olur. Karekök 9 karekökten kurtulur. Arkadaşlar şurayı çıkartın, kökten 3 olur. 3 ile 3'ün çarpımı da 9 cm kare olacaktır. D seçeneği burada kısa kenar olmalı. Yukarıdaki sayı doğrusunda 7 ile 10'a karşılık gelen noktaların arası 6 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A noktasına karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sayı doğrusunda 7 ile 10'u görüyoruz. Arada 8 ve 9 da olmalıydı. Yerleştirelim arkadaşlar. Eşit uzunlukta olması için 8'i buraya, 9'u buraya yerleştirdim. Peki şıklara baktım ve hepsi kareköklü ifade. O halde ben 8 ile 9 arasına kareköklü ifade yazabilmeliyim. 8 karekök 64, 9 karekök 81'dir. Bu ikisi arasına arkadaşlar yazabileceğim sayı, şıklara bakalım. Karekök 94 olmaz. A şıkkı elendi, B şıkkı elendi, C şıkkı da elendi. Kök 68 yani D seçeneği bu sorunun doğru cevabı olmalıdır. Altan ve Can defterlerine kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan birer kare çiziyorlar. Altan'ın çizdiği karenin alanı kenar uzunlukları 7 santim ve 9 santim olan bir dikdörtgenin alanından büyük. Can'ın çizdiği karenin alanı bu dikdörtgenin alanından küçüktür. Buna göre Altan ile Can'ın çizdiği karelerin alanları arasındaki fark en az kaç santimetre karedir? Şimdi karşılaştırmanın yapıldığı dikdörtgeni bir çizelim arkadaşlar ve kenar uzunluklarını üzerine yazalım. Kısa kenarın 7, uzun kenarın 9 olduğu soruda verilmiş. O halde bu dikdörtgenin alanı kenarlar çarpımı yani 63 santimetre kare olacaktır. Altan'ın söylediği değer bundan büyük, Can'ın söylediği değer bundan küçüktür. O halde Can'ı alta, Altan'ı üste yazalım. Böylelikle 63'ten büyük tam kare ifade seçip Altan'ın söylediği karenin alanı olsun arkadaşlar. Peki buraya ne diyebiliriz? 63'ten fazla tam kare ifade ne olacaktır? 64 olacaktır.
Can'ınki 63'ten küçük bir kare olmalı, tam kare sayı olmalı. Bu durumda 63'ten küçük tam kare ifade 49 olacaktır. Bakın 64 ve 49 seçtiğimiz zaman karelerin alanları farkı en az olacaktır. O halde bu iki ifadenin farkını alalım. İki sayının farkı arkadaşlar 15 santimetre kare olur. Yani bu sorunun doğru cevabı B seçeneği olmalıdır. Alanı 118 metrekare olan bir evin dikdörtgen biçimindeki odaları ve salonu dışındaki bölümlerinin toplam alanı 34 metrekaredir. Salonun alanı metrekare cinsinden bir tam kare sayıdır ve odaların alanları toplamından küçüktür. Bu salonun kısa kenarının uzunluğu kök 18 metre olduğuna göre uzun kenarının uzunluğu en fazla kaç metredir? Salonu çizelim buraya ve bir kenarına arkadaşlar kök 18 metre, yani 3 kök 2 metre olarak yazabiliriz. Peki ne istemiş bizden arkadaşlar? Salonun uzun kenarının en fazla kaç olacağını bize sormuştur. Peki verilenleri bir değerlendirelim. 118 ile 34'ün farkını aldığımız zaman neye ulaşacağız? Salon ve odaların toplamına ulaşacağız. İlk önce çıkartma işlemi yapmamız gerekecek. Bu iki ifadenin farkı 84 metrekare olur. Oda ve salonun toplamıdır. Peki 84'ün iki eşit parçaya bölündüğünü düşünelim. 42 metrekare odalar, 42 metrekare salon olabilir mi? Hayır arkadaşlar, olamaz. Çünkü salon tam kare olmadı. 42 tam kare ifade değildir. Bir de odalardan küçük olmalıdır arkadaşlar. Bu durumda 42'yi eleyelim. 42'den küçük bir tam kare ifade bulmaya çalışalım. Tabii ki vereceğimiz değer 36 olmalı arkadaşlar. Salonun alanı 36 metrekare olmalı. Buraya 36'yı alan olarak yazabiliriz. Peki alan bulunduktan sonra uzun kenarı artık hesaplayabiliriz arkadaşlar. Kısa kenar çarpı uzun kenar, yani 3 kök 2 çarpı soru işareti bizim alanımız, yani 36'ya eşit olmalı. Arkadaşlar burada şıklara bakarak daha kolay bir işlem yapabiliriz. Mesela 3 kök 2 ile 6 kök 2'yi çarparsam 36 olacağını görüyorum ben burada. Deneyelim. Eğer çıkmazsa diğer şıkları da ne yapacağız? Tek tek deneyebiliriz. 3 kök 2 ile 6 kök 2'yi çarpalım. Katsayıları çarptım, 18 oldu. Karekök içlerini çarptım arkadaşlar. Ne olur bu iki ifadenin çarpımı? Karekök 4 olur. 18 çarpı karekök 4, yani 18 çarpı 2 36 metrekare yapacaktır. O halde biz salonun uzun kenarını en fazla 6 kök 2 seçebiliriz. Yanıt B olmalı.